Arkadaşlar merhaba, bugünkü video konum iki bin on iki model Volkswagen Transporter. Araç arkadaşım Cengiz Bey'e ait. Daha önce de kullandığım bildiğim bir araç. iki nokta sıfır turbo dizel bir motoru var, yüz iki beygir güce sahip. Videodaki bu araç içi özel yapılı. Ticari sınıfında Volkswagen en iyilerinden birisi. Videoda aracın iç ve dış görüntülerini detaylı şekilde göstereceğim. O araçlar hem ticari iş amacıyla hem de hususi olarak kullanılmaktadır. Bizim aracımız ticari değil, ruhsatta hususi kamyonet geçmektedir, muayenesi her yıl yapılmaktadır. O araç özel yapım olduğu için yan kapı otomatik açılmaktadır. A B S, klima, yokuş kalkış desteği gibi birçok özellikleri var. altı ileri vitese yüz iki beygir güce sahip. Bir minibüse göre gayet yeterli geniş aile aracı. Benim ve araç sahibi Cengiz Bey'in kullanıcı yorumu. Hem iş hem de geniş ailelerin kullanması için üretilmiş, kullanımı kolay, araba gibi konforlu ve özellikli, güzel bir minibüs. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa, videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanalımı takip edip, beğeni yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Şimdi iki santim eksik. Evet. Burada şuradan koptu. Bunları çektik. Bu araç, bu gibi, bunun gibi araçlar tam uzun yol araçları.
Evet, tam ailece uzun yola gitmek için.
Tabii tabii tabii. Şoförü yormaz. Geniş, yüksek tavanlı.